Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Fütuhat-ı Mekke 3. Sifir 21. kısım 39. bölüm. Hak civarından kendisini uzaklaştırdığında velinin sığınacağı menzilin bilinmesi. Veli düştüğünde bu düşüş gerçekte yücelik mertebelerde bir yükseliş ve terakkidir. Çünkü hakta sınırlanma yoktur. Uzaklıkta yakınlık vardır. Seçilmişin her durumdaki hali yüksekliğin yüksekliğinde terakkidir. Hiçbir bakımdan ona hüküm yoktur. Taşkınlığın da onda bir etkisi yoktur. Allah kendisinden bir ruh ile sana yardım etsin. Bilmelisin ki Allah iblise şöyle der: Adem'e secde et. Onda emir ortaya çıkmıştı. Adem ve Havva'ya ise bu ağaca yaklaşmayın demiş. Onlar hakkında ise yasaklama ortaya çıkmıştır. Yükümlü tutma yani teklif, emir ve yasaklama olmak üzere ikiye ayrılır. Bu ikisi bir karine zorunluluktan çıkarmadığı sürece zorunluluk ifade eder. Yani yüklem olurlar. Gerçi bizim onlar hakkındaki görüşümüz ilahi belirlemedir. Böylece emre ve yasağa uyma belirlenmiştir. İşte bu emir ve yasak doğal alemde ortaya çıkmış ilk emir ve yasaktır. İlk hatıra gelen düşüncenin ve bütün ilklerin ancak Rabbani olabileceğini sana bildirmiştim. Bu nedenle onlar doğrudur ve asla yanılmazlar. Sahibi de onlarla kesin hüküm verir. Öyleyse ilk olanın otoritesi güçlüdür. İlk emir ve yasak böyle olunca, emre karşı gelinince cezalandırma gerçekleşmiş ve ertelenmemiştir. Emirler dolaylı geldiğinde ise ilk emrin gücüne sahip olmazlar. Onlar bize peygamberlerin dilleri vasıtasıyla gelen emirlerdir. Bu emirler iki kısımdır. Ya ikincildirler, bu kısım Allah'ın meleğin vasıtası olmaksızın peygamberine ulaştırdığı şeylerdir. Böylece ilahi emir bize ulaşır. Bize ulaşırken bir oluş mertebesinden geçer ve daha önce sahip olmadığı bir hal kazanır. Çünkü ilahi isimler onu bu kevni mertebede telakki eder, kendi hükümleriyle onun hükmüne ortak olur veya bu emir ile melek peygambere iner. Bu durumda ilahi emir iki oluş mertebesine geçmiştir. Bu iki mertebe Cebrail ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem veya herhangi bir peygamber veya melektir. Bu durumda emrin fiil ve etkisi birinci ve ikinci emrin gücünün aşağısında bulunur. Bu nedenle hemen cezalandırma gerçekleşmemiştir. Cezayı ahirete bırakılmış veya affedilmiştir ve o günah karşılığında asla cezalandırma olmaz. Allah bunu kullarına merhametinin gereği olarak yapmıştır.
Allah Adem'e ve Havva'ya yasağı tahsis etmiştir. Bu ise ameli bir yükümlülük değildir. Çünkü varlıksal olmayan bir emir içerir ki o da yapma emridir. Mümkünün hakikati yapmamaktır. Allah Adem'e adeta şöyle der: aslından ayrılma. Emir ise böyle değildir. Çünkü emir var olan bir durumu içerir ki o da yapmaktır. Allah İblis'e adeta şöyle der: aslından çık. Emir yasaktan nefse daha ağır gelir. Çünkü o asıldan çıkmaktır. İblis isyan edip secde etmediğinde başkasına karşı kendisine nispet ettiği büyüklenme ve üstünlük iddialarını söylemeseydi bu ölçüde kulluğundan çıkmış olurdu. Bu nedenle Allah'ın kendisini cezalandırması helal olmuştur. Adem ve Havva'nın cezası ise kendi asıllarından çıkma noktasında nehiyle, yani yapmamayla yükümlü tutulduklarında idi ki bu yemeği terk etmekti. Terk etmek yokluğa mensup bir durumdur. Yemek ise varlıksal bir durumdur. Böylece Allah tek bir zamirde İblis'i, Adem'i ve Havva'yı bir araya getirmiştir. Bu ise Adem'e verilebilecek en şiddetli cezaydı. Bu meyanda onlara çoğul zamiriyle ininiz denilmiştir. İniş Adem ve Havva için bir ceza değil, sadece İblis için bir cezaydı. Çünkü Adem vaadin doğruluğu için indirilmişti. Bu vaat Allah'ın yeryüzünde bir halife yaratacağı vaadiydi. Onun halife olması, Allah'ın kendisine dönüp onu seçmesi ve günahını kabul ederek ve Rabbinden kelimeleri almasıyla gerçekleşir. O halde Adem'in günahı itiraf etmesi, ben ondan daha hayırlıyım şeklindeki İblisin sözünün karşılığıydı. Böylece Allah bize Allah katında itirafın yerini ve emrine uymadığımızda onu yol edinelim diye meydana getirdiği mutluluğu bildirmiştir. İblisin iddiasını ve sözünü ise günah işlediğimizde benzerinden sakınalım diye bize bildirmiştir. Havva çoğalmak, İblis ise saptırmak için indirilmiştir. Adem'in ve Havva'nın inişi keramet, İblisin inişi ise başarısızlık, cezalandırma ve günahları kazanma inişiydi. Çünkü onun günahı bedbahtlığın sonsuz olmasını gerektirmez. Çünkü o Allah'a ortak koşmamış, Allah'ın kendisini yarattığı özellikle gururlanmış, Allah da onun yazgısını bedbaht yapmıştır.
Bedbahtlık diyarı ise şirk koşanlara mahsustur. Böylece Allah iblisi kulların kalplerine vesvese vererek şirk günahını işlesin diye yeryüzüne indirmiştir. Onlar şirk koştuklarında ve iblis de şirkten ve failinden yüz çevirdiğinde bu yüz çevirme ona fayda vermez. Çünkü Allah'ın bildirdiği gibi ona, yani müşriğe inkar et diyen iblisin ta kendisidir. Böylece kendisi birleyen olsa bile alemdeki bütün müşriklerin günahını yüklenmiştir. Çünkü kötü bir adet çıkaran kimse o adetin günahı ve onu yapanların günahını yüklenir. İblis ve Ademoğulları gibi doğal, yani varoluşta var olan bir şahıs ortaya çıkarmak istediği bir şeyin örneğini zihninde tasavvur etmelidir. Binaenaleyh iblis sahibinin nefsinde meydana geldiğinde tevhidini izale edecek şekilde nefsinde tasavvur etmediği sürece şirki ve insanı şirke kışkırtma günahını işleyemez. Şirki bu şekilde nefsine tasavvur ettiğinde ise tevhid onun nefsindeki tasavvurundan zorunlu olarak çıkmış olur. Çünkü şirk koşan onu kendi içinde hakkın yanında tasavvur eder. Dolayısıyla onu yalnız bırakmaz. Şu halde iblis hiç kuşkusuz kendi nefsinde müşrikti. Onun nefsinde şirk koşulan şeyin sureti bulunmalıdır. Böylece her an o suret sayesinde şirk koşanlara yardım eder. Çünkü iblis şirk özelliği kendilerinden gidip Allah'ı birler ve böylece mutlu olurlar diye endişe etmektedir. İblis kendi nefsinde şirk koşulan şeyin suretini korur ve onunla o vakitte doğuda, batıda, güneyde ve kuzeydeki dünyanın her bir tarafındaki müşriklerin kalplerini gözetlediği gibi henüz müşrik olmayan tevhid ehlini gelecekte şirke düşürür. O halde iblis hiçbir zaman şirkten ayrılmaz. Bu nedenle Allah onu bedbaht yapmıştır. Çünkü bu nitelik kendisine eşlik ettiği ve şirk koşanın nefsinde kalması için çalıştığı bu özellik nedeniyle tevhidi bir nefes bile tasavvur edemez. Bu nitelik onun nefsinden gitseydi, müşrik nefsinde şirki dile getiren kimseyi bulamaz. Böylece şirk ondan gider, İblis de ortağı tasavvur edemezdi. Çünkü bu durumda onun nefsinden ortağın sureti kaybolmuş, bu müşrikin şirkten uzaklaştığını bilemez olmuştur. Bu durum ortağın her zaman iblise eşlik ettiğini gösterir. İblis Allah'a ilk şirk koşan olduğu gibi aynı zamanda şirki ilk adet edinen kimsedir. Bu yönüyle o alemdekilerin en bedbahtıdır.
İblis Allah'ın tam ihsanından olan rahmete tamah etmiştir. Bu nedenle şöyle dedik. Adem hakkında cezalandırma kendilerine ininiz diye hitap ettiğinde İblis ile aynı zamirde bir araya gelmektir. Allah onlara celaline yaraşır kelam ile hitap etmiştir. Fakat kelamda lafzın gerektirdiği nitelik vardır. Çünkü lafzın sureti özel anlamı gerektirir. Bu yorum bilginlerin değerini bilemedikleri bir yöntemdir. Ariflerin hatası, avamın hatası. Burada Adem meselesini zikretmemizin nedeni hata yapıp makamlarından düştüklerinde bu düşmenin mutlaka bedbaht olduklarını göstermediğine Allah ehlini ısındırmaktır. Onların düşüşleri Adem'in düşüşü gibi olabilir. Çünkü Allah herhangi bir mekanda bulunmaz ve sınırlanmaz. Hal böyleyse ve Allah bu sınırsız özelliğinde bulunduğuna göre hata işlediğinde veya onda horluk, utanma ve kırıklık meydana geldiğinde veliliğin düşmesi bulunduğu makamdan daha yükseğine çıkmak olur. Çünkü onun yükselmesi marifet ve hale bağlıdır. Bazen velinin daha önce sahip olmadığı Allah'a dair bilgisi ve horluk ve kırıklık hali artabilir. İşte bu daha üstün bir makamı yükselmenin ta kendisidir. İnsan horluğunda bu makamı yitirip pişmanlık duymaz. Hor ve kırık olmaz ise ve de Rabbinin makamından korkmaz ise böyle bir insan bu yolun ehli değildir. Bilakis o iblis ile beraber oturandır. Hatta iblisin hali ondan daha güzeldir. Çünkü iblis inançsızlıkta kendisine itaat eden kimseye şöyle der: Ben senden uzağım, ben alemlerin Rabbi Allah'tan korkarım. Biz Allah ehlinden meydana gelen sürçmelerden söz ediyoruz. Allah şöyle buyurur: Onlar yaptıklarında ısrar etmez. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurur: Pişmanlık tövbedir. Halbuki veli insan bulunduğu makamda veya bulunduğu halde ondan haz aldığında bu durumda haz alması onun halinden haz almadır. Çünkü Allah kendisiyle haz alınmaktan münezzehtir. Veli hata işleyip hali kendisine horluk ve kırıklık getirdiğinde zorunlu olarak varlığıyla hazırlandığı hal ortadan kalkar. Bu hal itaat ve emre uyma halidir. Veli bu hali kaybettiğinde Allah'ın gözünden düştüğünü zanneder. Halbuki kendisinden gittiğinde bu halden uzaklaşmıştır. Çünkü o yükselmeyi gerektiren bir hal idi. Veli şimdi horluk, pişmanlık, yoksulluk, kırıklık günahı itiraf, Allah karşısında edep ve ondan utanma miracında bulunur ve bu miraçta yükselir. Böylece bu kul bu miracın sonunda sahip olduğu halden daha üstün bir hal bulur. O hali bulduğunda ise düşmediğini, yükselişte olduğunu fark etmeden bir üst hale ulaştığını anlar.
Allah bu durumu günahlarda kendisine karşı çıkmasınlar diye velilerinden gizlemiştir. Nitekim Allah bedbaht yaptığı kimselerde de istidracı yani aldatıcı kerameti gizlemiştir. Allah şöyle buyurur: farkında olmadıkları yönden onları şaşırtacağım. Onlar Allah'ın haklarında şöyle buyurduğu kimselerdir. İyi yaptıklarını zanneder. Allah günahına ağlamak, hatasını görmek ve kitabında ona bakmakla meşgul ettiği mutlu kullarında da kendisine yakınlığı ve inayetini gizlemiştir. Bu kişi bu pişmanlığın Allah katında yükselmesini sağlayacağından habersizdir. Çünkü Allah ona tövbesini kabul etmek müjdesini vermemiştir. Şu halde o günahın gerçekleştiğini bilir. Allah kendisini bu günah nedeniyle cezalandırmamış olsa bile gerçekleşen günahtan utanma duygusu ve kırıklık onda hakimdir. Böylelikle istidraç iyilikte ve kötülükte umutlu ve bedbahtlarda meydana gelmiştir. Fas şehrinde aba giymiş bir adamla karşılaştım. Adam fırında çalışıyordu. Ona büyük şeyhlerden biri olan Ebu'l Abbas el-Hassar'ı sordum. Çünkü o adamın şeyh ile oturup kalktığını ve onu sevdiğini görmüştüm. Bana şöyle dedi: Sözünü ettiğin kişi bir makamda bulunup oradan düşmüştür. Falan makamdaydı. O kadar utandı ve kırıldı ki insanların konuşması karşısında susması şart oldu. Onunla sürekli böyle ilaçlarla şakalaşıyorum. İlaçla onda bu horluğun hastalığını gidermeye çalışıyorum. Adam beni yakınına oturtmuştu. Oradayken bu tedavi onun uzuvlarına yayıldı. Bunun üzerine gülümsedi. Kalp gözünde kabule dönük bir kapı açıldı. Bununla beraber haya duygusu kendisine eşlik ediyordu. Büyüklerin sürçmelerinin mübah sınırında kalması gerekir. Nadir olarak onlardan günah meydana gelebilir. Ebu Yezid el-Bestami'ye şöyle denilmiş: Bir arif günah işler mi? Cevabı da şu olmuş: Allah'ın emri takdir edilmiştir. Burada onların günah işlemesinin Allah'ın yasaklarına dalma gayesinden değil, kendilerinde hüküm sahibi olan kadere bağlı olduğunu belirtmiştir. Onlar Allah'a hamdolsun Allah katından veli olduklarında bu makamda korunmuşlardır. Şu halde onlardan başkalarının günahları gibi Allah'ın haramlarına dalarak bir günah meydana gelmez. Çünkü kalplere yazılmış iman bunu engeller. Bir kısmı farkında olmadan günah işler. Bir kısmı ise ilahi bir keşif nedeniyle bilinçli olarak günah işler. Allah kendisine o günahta takdir ettiği şeyi gerçekleşmeden önce bildirmiştir. Böyle bir insan işinde basiretli ve Rabbinden bir delile sahiptir. Bu hal Allah senin gelmiş geçmiş günahlarını bağışlasın ayetinde geçen müjdeye benzer.
Allah bağışlanan işlenmiş günahlarını ona bildirmiştir. Bağışlandıkları için bu günahların onda bir hükmü ve etkisi yoktur. Günahların ortaya çıkma vakti geldiğinde onlara El-Gaffar ismi eşlik eder. Böylece günahlar kula yerleşir. El-Gaffar ise onların hükmünü perdeler. Bu durumda günahlar ateşe atılıp yanmayan kimse gibidir. Örnek olarak Hazreti İbrahim'i verebiliriz. O ateşteydi ve perde nedeniyle o ateşin onda bir hükmü yoktu. Takdiratı keşf makamının sahibi olan Arif'in günahı da böyledir. Bela ona gelir, hükmü ise ondan uzaktır. Dolayısıyla makamına etki etmez. Bu durum kendisi için takdir edilen şeye dair bir bilgi ve kanıt sahibi olmayan insana belanın gelmesinden farklıdır. Bu durum onun utanmasını, pişman ve hor olmasını gerektirir. Arif ise böyle değildir. Burada ifade etme imkanımız olmayan bir takım ilahi sırlar vardır. Ariflerin bu makamdaki mertebeleri belirtip ariflerin günahlarıyla şekilci alimler ve onların taklitçileri gibi sıradan insanların günahları arasındaki farkı izah ettikten sonra bilmelisin ki bir arifin şöyle söylediğini rivayet edilir. Yaygı üzerinde otur. Burada kastedilen kulluk yaygısıdır. Yayılmaktan sakın. Başka bir ifadeyle efendisinin tanımlamış olduğu bir takım şeylerle sorumlu olması yönünden kulluk hakikatinin verdiği hükme sarıl. Çünkü bu işler olmasaydı onun makamı övünme, böbürlenme ve gevşekliğe yol açardı. Nitekim bir gün Utbetül Gulam büyüklenmiş ve böbürlenmiş. Bunun üzerine ona üzerinde gördüğümüz bu büyüklenme nedir? Daha önce senden böyle bir şey görmemiştik denilmiş. Cevap vermiş. Nasıl böbürlenmem ki? Benim bir efendim oldu, ben de onun kölesi oldum. Binaenaleyh kulu laubalilikten ve dünyada, ahirette olacağı gibi davranmaktan alıkoyan şey yükümlülüktür, yani tekliftir. Onlar dünyadan ayrılıncaya kadar efendilerinin emirleriyle ilgilenir, bir işleri kalmadığında ise kulluğun gerektirmiş olduğu serbestlik makamına yerleşirler. Bu durum ise ancak ahirette olabilir. Çünkü yükümlülük onlar için dünya hayatında bir her nefes sürer. O halde bu dünyada kendini bırakan herkes bıraktığı ölçüde Allah'a dair bilgiden eksik kalır. Kendisini herhangi bir an bırakmayanın derecesine ulaşamaz. Çünkü kendisini bıraktığında pek çok nefesi geçirmiş, üzerindeki yükümlülük sorumluluğundan habersiz kalmıştır. Bu yükümlülük onun kendini bırakmayla ilgilenmesini engeller. Dünya kendini bırakma yeri değildir. Kendini bırakmakla beraber Abdülkadir el-Cili'yi görmez misin?
Ölüm kendisine gelip bu dünyada birkaç nefeslik vakti kaldığında çenesini yere koymuş, yani secdeye kapanmış, şu an olduğu durumun kulun bu dünyada yerine getirmesi gereken hak olduğunu itiraf etmiştir. Bunun nedeni hak kendisine olayların gerçekleşeceğini bildirdiğinde bazı vakitlerde kendisini bırakmasıydı. Talebesi Ebu Suud ise bu bırakmadan uzak durmuş, ölene kadar her nefeste sorumlu olduğu kulluğa bağlanmıştır. Ölürken halinin Şeyhi Abdülkadir gibi başkalaştığı aktarılmamıştır. Güvenilir bir ravi bize şöyle aktardı. Onun şöyle söylediğini duydum. Abdülkadir'in yolu velilerin yolları içinde gariptir. Bizim yolumuz ise Abdülkadir'in yolu içinde gariptir. Allah onlardan razı olsun ve bizi onlardan yararlandırsın. Allah bizi kendisine karşı çıkmaktan korusun. Hakkımızda bu takdir edilmişse Allah'tan onu basiret üzere işlemeyi bize nasip etmesini diliyoruz. Bu durumda o günah sayesinde derecelere yükselmek mümkün olabilir. Allah hakkı söyler ve doğru yola ulaştırır.